Günaydın, bugün yirmi beş Mayıs Perşembe, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da borç tavanı konusundaki anlaşmazlığın küresel piyasalar üzerinde olumsuz etkileri sürüyor. Ayrıca küresel büyümede yavaşlama işaretlerinin artan resesyon endişelerinin de piyasalarda baskı oluşturduğunu görüyoruz. Amerika endekslerinde hafta başından beri artan satış baskısı dün de devam etti. S and P endeksi eksi yüzde sıfır nokta yetmiş üç, Nasdaq endeksi eksi yüzde sıfır nokta altmış bir değer kaybetti. Avrupa borsalarında eksi yüzde ikiye yakın değer kayıpları gördük. Fed'in son toplantısına ilişkin tutanaklara göre bazı üyelerin ekonomik büyümede yavaşlamadan dolayı gelecek toplantıdan itibaren para politikasında sıkılaştırmanın durdurulmasını istediler. Amerika borç tavanı konusunda dün yapılan görüşmelerde ilerlemeler sağlandığı açıklandı. Ayrıca Amerikalı çip üretici Nvidia artan talep nedeniyle gelirlerinde artış beklendiğini açıkladı. Kapanış sonrası işlemlerde Nvidia hissesi yüzde yirmi dört yükseldi. Bu sabah yurt dışı borsalar daha olumlu, endeksler güne toparlanma eğiliminde başlıyor. Amerika endeksleri vadeli tarafta yukarıda açıldı, Avrupa borsalarının güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Asya tarafında ise endekslerde karışık bir seyir var. Güne başlarken Şanghay endeksi eksi yüzde sıfır nokta altı aşağıda, Nikkei endeksi yüzde sıfır nokta beş yukarıda. Çin'de ekonomik büyümede yavaşlama işaretlerinin Çin hisseleri üzerinde oluşturduğu baskısı sürüyor. Derecelendirme şirketlerinden Fitch, borç tavanı konusundaki endişelerden dolayı Amerika'nın kredi notunu olası bir indirim için izlemeye aldı. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri yükseliş eğiliminde, ons altında satış baskısı sürüyor. Ons fiyatı bu sabah bin dokuz yüz elli beş dolar seviyelerini test etti. Amerika'da bugün birinci çeyrek büyüme ve haftalık işsizlik maaşı başvuruları açıklanacak. İçeride bugün Para Politikası Kurulu toplantısı takip edilecek, politika faizinde değişiklik beklenmiyor. Borsa İstanbul tarafında ise hafta ortasında satışlar etkili oldu. BIST yüz endeksi günü eksi yüzde bir nokta sıfır üç değer kaybıyla iki yüz günlük hareketli ortalama dört bin dört yüz seksen seviyesinin altında dört bin dört yüz yirmi beş seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'un bugün güne dünkü kapanış seviyelerinde başlayacağını düşünüyoruz. Kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında teknik olarak endekste seans içinde yukarı yönlü denemeler beklenebilir. Günlük bazda ara direnç olarak dört bin beş yüz yetmiş ve dört bin yedi yüz seviyelerine bakılabilir. Desteklerimiz dört bin üç yüz yetmiş ve dört bin üç yüz seviyelerinde bulunuyor. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.